Osman Gazi. Osman Gazi'nin vefat nedeni tarihi kaynakların yetersizliği sebebiyle net olarak bilinmese de gut veya kalp yetmezliği olarak kaynaklara geçer. Orhan Gazi, Rumeli'yi kasıp kavuran veba salgını Orhan Gazi'ye de bulaştı. Osmanlı'nın ikinci hükümdarı Orhan Bey, bin üç yüz altmış iki yılı Mart ayında Bursa'da vebadan dolayı vefat etti. Murat Hüdavendigar, Birinci Kosova Savaşı sonrası muharebe edilen yerde yaralıları gezdiği sırada gizlenen yaralı bir Sırp tarafından hançerlenerek şehit düştü. Yıldırım Bayezid, Bayezid ile Timur, Ankara yakınındaki Çubuk Ovası'nda savaştı. Savaşı kaybeden padişah esir düştü. Esaret altında kafeste tutulan Yıldırım Bayezid'in üzüntüden veya intihar ederek öldüğü rivayet edilir. Çelebi Mehmet, Çelebi Mehmet kardeş kavgaları, isyanlar ve savaşlar ile geçen ömründe savaşlarda çok yara aldığı ve bu yaralar sebebiyle çokça hastalandığı için henüz otuz dört yaşında bin dört yüz yirmi bir yılında Edirne'de vefat etti. İkinci Murat, oğlu Mehmet'i evlendiren ikinci Murat, düğünün ardından hastalanarak vefat etti. Ölüm sebebinin felç ya da beyin kanamasından kaynaklı olduğu rivayet edilir. Fatih Sultan Mehmet, Fatih'in vefatıyla alakalı çeşitli iddialar vardır. Zehirlendiği yönünde iddialar olsa da Halil İnalcık Hoca onun nikris hastalığından dolayı vefat ettiğini ifade eder. İkinci Bayezid, doğduğu yer olan Dimetoka'ya doğru yola çıkan Bayezid, Çorlu yakınındaki Abalar köyüne vardığında kronikleşmiş gut hastalığı sebebiyle fenalaşarak vefat etti. Yavuz Sultan Selim, Yavuz elli yaşındayken sırtında çıban çıktı. Çıban nedeniyle iki ay tedavi gördükten sonra yirmi iki Eylül bin beş yüz yirmi yılında vefat etti. Kanuni Sultan Süleyman, Zigetvar seferinde vefat eden padişahın ölüm nedeni hakkında pek çok rivayet vardır. Bu rivayetler arasında nikris, dizanteri ve romatizma bulunurken ihtiyarlığı nedeniyle vefat ettiği de söylenir. Genel görüş, Sultan Süleyman'ın da dedeleri gibi nikris hastalığından vefat ettiği yönündedir. İkinci Selim, padişah hamamda gezdiği sırada ayağının kayıp yere düşmesi neticesinde şiddetli bir hummaya tutulup mide rahatsızlığı geçirmesi sonucunda vefat etti. Üçüncü Murat, Üçüncü Murad'ın vefat sebebi tarihi kaynaklarda ani geçirdiği bir felç olarak geçer. Sultan Ayasofya Camii haziresine defnedildi. Üçüncü Mehmet, Üçüncü Mehmet'in ölüm sebebi hakkında farklı rivayetler vardır. Osmanlı tarihçisi Mehmet bin Mehmet Er-Rumi şişmanlık kaynaklı mide rahatsızlığı olarak aktarır. Bununla beraber başka kaynaklarda kalp krizi sonucu vefat ettiği yazar. Birinci Ahmet, bulaşıcı bir hastalık olan tifüse yakalanan Sultan Ahmet bin altı yüz on yedi yılında vefat etti.
Birinci Mustafa, bin altı yüz otuz dokuz yılında sinir hastalığından dolayı Topkapı Sarayı'nda vefat etti. Genç Osman, Genç Osman'ın ölümü Osmanlı tarihinin en feci olaylarından biri olarak gösterilir. Askeri reformlara karşı çıkan Yeniçeriler tarafından Yedikule zindanlarında acımasız bir şekilde öldürüldü. Osmanlı tarihinde Genç Osman şehit olarak anılır. Dördüncü Murat, Revan Seferi sırasında başlayan kronik gut hastalığı ilerleyen dördüncü Murat şiddetli bir baş ağrısı ve titreme ile yatağa düştü. Dönemin hekimlerinin tespitine göre bu hastalık sıtma idi. dördüncü Murat hastalığa yakalandıktan kısa süre sonra vefat etti. Sultan İbrahim, Sultanın idam edildiğine veya boğdurulduğuna dair rivayetler vardır. Ancak bazı kaynaklar ise padişahın sarayda bir odada hastalanarak vefat ettiğini belirtir. Dördüncü Mehmet, Avcı Mehmet olarak da bilinen padişah, Viyana kuşatmasındaki başarısızlık ve devlet işlerine olan ilgisizliği sebebiyle tahttan indirildikten sonra Edirne Sarayı'na kapatıldı ve orada zatürreye kapıldıktan sonra vefat etti. İkinci Süleyman, istiska hastalığına yakalanan padişahın vücudu iyice şişti ve tedaviden ümit kesildi. bin altı yüz doksan bir yılında bu hastalıktan dolayı vefat etti. İkinci Ahmet, yakalandığı siroz hastalığından kurtulamayan Sultan Ahmet, bin altı yüz doksan beş yılında Edirne'de vefat etti. İkinci Mustafa, Osmanlı'da orduların başında sefere çıkan son padişah olan ikinci. Mustafa, Edirne vakası sonucu tahttan indirildi. Bunun üzüntüsüyle istiska ve mesane hastalıklarına yakalanan padişah bin yedi yüz üç yılında Edirne'de vefat etti. Üçüncü Ahmet, Patrona Halil isyanı sonucunda padişah tahttan indirildi. Hayatının son altı yılını Topkapı Sarayı'nda tahttan indirilen padişahların kaldığı dairede geçirdi. Ölüm nedeni bilinmeyen sultan bin yedi yüz otuz altı yılında altmış üç yaşındayken vefat etti. Birinci Mahmut, padişah hastalığının verdiği zayıflık ve halsizliğe rağmen Cuma selamlığında Ayasofya Camii'ne gitti. bin yedi yüz elli dört yılında Cuma namazından dönerken Topkapı Sarayı'nın demir kapı girişinde vefat etti. Padişahın hangi hastalıktan dolayı vefat ettiği kaynaklarda yer almaz. Üçüncü Osman, midesindeki rahatsızlık nedeniyle birkaç cuma selamlığına güçlükle katılan üçüncü Osman bin yedi yüz elli yedi yılında vefat etti. Bazı kaynaklar uyluğundaki bir çıbanın ameliyatla alınmasının ardından vefat ettiğini belirtir. Üçüncü Mustafa, Rusya ile yapılan ve altı yıl süren savaşın son yılında devletin düştüğü sıkıntılı durum padişahın sağlığını bozdu. Tarihçiler üçüncü Mustafa'nın savaşın stresinin neden olduğu üzüntü nedeniyle vefat ettiğini belirtir. birinci Abdülhamit, Padişah Özi Kalesi'nin Ruslar tarafından işgali ve Müslümanların katledildiği kendisine bildirildiği sırada aniden gelen bir felç sonucu bin yedi yüz seksen dokuz yılında vefat etti.
Üçüncü Selim, Nizam-ı Cedid ordusunun kaldırılmasını isteyen Yeniçeriler, Kabakçı Mustafa önderliğinde ayaklanarak sultanı tahttan indirdi. Üçüncü Selim ayaklanma sırasında şehit edildi. Dördüncü Mustafa, Padişah Şeyhülislam'ın fetvasıyla bin sekiz yüz sekiz yılında kuşakla boğdurularak öldürüldü. Öldüğünde yirmi dokuz yaşındaydı. İkinci Mahmud, padişahlığı sırasında gaile-i saltanattan usandım diyecek kadar bunalan ikinci Mahmud bu durumun neticesinde üzüntüden ölümcül sağlık sorunları yaşadı. Dönemin bulaşıcı hastalığı olan tüberküloza da yakalanan padişah bin sekiz yüz otuz dokuz yılında vefat etti. Sultan Abdülmecid, Tanzimat döneminin padişahı Sultan Abdülmecid babası gibi tüberküloz hastalığına yakalanarak bin sekiz yüz altmış bir yılında henüz otuz dokuz yaşında Ihlamur Köşkü'nde vefat etti. Sultan Abdülaziz, Osmanlı tarihinin ölüm nedeni üzerine en çok tartışılan padişahı Abdülaziz'dir. Tahttan indirildikten üç gün sonra bilekleri kesilmiş halde ölü bulunan sultanın intihar ettiği söylense de uzmanlar böyle bir intiharın mümkün olmadığını ifade ediyor. beşinci Murat, Osmanlı tarihinde tahta en kısa süre duran padişah olan beşinci Murat bin dokuz yüz dört yılında şeker hastalığından vefat etti. İkinci Abdülhamit, otuz bir Mart olayından sonra bin dokuz yüz dokuz yılında tahttan indirildi. Tahttan indirildikten sonra yedi yılını geçirdiği Beylerbeyi Sarayı'nda kalp yetmezliği sebebiyle vefat etti. beşinci Mehmet Reşat, uzun süre şeker hastalığından şikayetçi olan padişah bir de prostat ameliyatı geçirmişti. Şeker hastalığından muzdarip olan beşinci Mehmet Sarayı'na çekildi ve orada bin dokuz yüz on sekiz yılında vefat etti. Sultan Vahdettin, son padişah tüberküloz nedeniyle bin dokuz yüz yirmi altı yılında San Remo'da vefat etti. Ölüm sebebi otopsi yapılarak öğrenilen ilk ve son padişah Vahdettin idi.